Sadece Bursa'da değil, Türkiye genelinde de söz konusu kültür ve sanat olunca akla ilk gelen yerlerden biridir Nilüfer. Marka ilçede, 4 katlı Müjdat Gezen Kültür Sanat Eğlence Merkezi, 2011'de hizmete açılmıştı. Ardından çok sayıda sorun ortaya çıktı. Geçmişte haczedilen merkeze satılık tabelası dahi asıldı. İlerleyen süreçte, Nilüfer Belediyesi, Bursa'ya küstüğünü ifade eden ünlü sanatçı Müjdat Gezen'den binayı geri aldı. Neticede bugün itibarıyla, Cumhuriyet Mahallesi'nde, oldukça değerli lokasyonda, senelerdir atıl duran bir bina karşımıza çıktı. Bu yazıda geçmişe odaklanmayacağız. Zaten yeterince yazılıp çizildi. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, yaklaşık 3 sene önce merkezin baro ile ortak olarak kullanılacağını açıklamıştı. Önceki gün, Müjdat Gezen Kültür Sanat Eğlence Merkezi'nin kiralandığını, serpme kahvaltı ve düğün merkezi konseptiyle faaliyete geçeceğini duyunca Başkan Erdem'i aradım. Bu iddianın doğru olup olmadığını sordum. Başkan Erdem, mecliste alınan kararın ardından ihaleyle binanın baroya verileceğini söyledi. Ön protokol imzaladıklarını kaydetti. Şöyle devam etti. Kesinlikle kültür evi olarak kullanılacak. Zaten baro ile yarı yarıya ortak kullanım yapacağız. Kütüphanemiz, konser salonları var. Baro ile yaptığımız proje aslında daha önce faaliyete geçecekti ancak eski Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun oyalamasından ötürü süreç uzadı. Başkan Erdem, binanın kültürel olarak değerlendirileceğini özellikle vurguladı. Maliyetten ötürü belediyenin binayı tek başına canlandırma fikrinden vazgeçtiklerini aktardı. Amaçlanan şu: baro, düşük tutulan kiralama ile binanın %50'sini sosyal tesis şeklinde değerlendirecek. Restoran, kafeterya gibi hizmetler verilecek. Diğer bölümde ise belediye kültürel faaliyetlerini devam ettirecek. Baro işletmeyi kendisi mi yapacak, iş bir taşerona mı verilecek? Şimdilik soru işareti. Hava kirliliği mevsimi başladı. İyi, orta, hassas, sağlıksız, kötü, tehlikeli. 3 nokta. Böyle sıralanıyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Sürekli İzleme Merkezi nin ölçtüğü hava kalitesinin seviyeleri. Daha Ekim ayının başında Bursa'nın havası, hava kirliliğine hassas grupların orta düzeyde etkilenebileceği düzeye yükseldi. Plansız sanayideki durdurulamayan artışı, doğal gaza yapılan zamları, kömür kullanımının yaygınlaşacağını hesaba katarsak, Türkiye'nin hava kirliliğinde sicili kabarık kentleri arasında ilk sıralarda yer alan Bursa da bu kışta zehir solumaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Havaların biraz soğumasıyla beraber vatandaşların kirli hava solumaya başladık şeklindeki yorumlarına sosyal medyada zaten şimdiden rastlanıyor. Hava kirliliği ile mücadele için acilen bir eylem planı devreye sokulmalı. Elektrik kesintileri sezonu da açıldı. İster planlı olsun, ister plansız. 2022 Türkiye'sinde, ülkenin dördüncü büyük kentinde, şehrin en merkezi yerlerinde dahi saatlerce elektrik kesintisi yaşanması kabul edilebilir mi? Geçmişte de sayısız kez gördük. Kimi zaman kapasite yetmiyor. Bazen de yatırım eksikliğinden kaynaklı olduğu açık kesintiler bitmek tükenmek bilmiyor.
Yahu global ölçekte enerji krizi var diyorsanız da o zaman çıkın dürüstçe açıklayın. Sık sık kesintiler olacak, şimdiden önleminizi alın deyin, vatandaşı uyarın. Ancak az önce de belirttiğimiz gibi elektrik kesintileri senelerdir devam eden bir husus. Bu nedenle, para basan enerji şirketlerinin sıkı şekilde denetlenmesi, kesintilerin sebeplerinin etraflıca araştırılması gerekiyor. Sorunların kökten çözümü için ise enerjide yeniden kamucu politikalara dönmemizin şart olduğunu düşünenlerdenim.